Arkadaşlar merhaba. Akademi 4D'ye hoş geldiniz. Bu dersimizde oran nedir, orantı nedir ve orantının özelliklerini göreceğiz. Bu arada bize destek olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Oran kısaca iki sayının birbirine bölümüdür. İki veya daha fazla oranın birbirine eşitlenmesine biz ne diyoruz? Orantı diyoruz. Yani 2 bölü 4 eşittir 3 bölü 6. Bunların ikisi de kime eşit? 1 bölü 2'ye eşit olur. Buradaki 1 bölü 2'ye orantı sabiti diyoruz. Orantının özellikleri. İçler dışlar çarpımı birbirine eşittir diyor. A bölü B eşittir C bölü D dediğimizde B ile C içler, A ile D dışlar. Bundan dolayı da içler dışlar çarpımı birbirine eşittir diyoruz. 3x eksi 2y bölü x artı y eşittir 3 bölü 2 olduğuna göre x bölü y kaçtır? İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 2 ile çarpar isek 6x eksi 4y olur. 3x artı 3y olur. 3x'i sol tarafa atarsak 3x kalır. Eksi 4y'yi sağ tarafa atarsak 7 tane y olur. Buradan x'e 7k der isek y ise 3k'ya eşit olur. Bize x bölü y'yi soruyor. 7k bölü 3k, k'lar birbirini götürür. Cevabımız 7 bölü 3'e eşit olur. A bölü 2 eşittir B bölü 3 ve A artı B toplamı 55 olduğuna göre A kaçtır? Yine içler dışlar çarpımı yaptığımızda 3 tane A eşittir 2 tane B olur. Yani A sayısı 2 tane K olduğunda B sayısı 3K'ya eşit olur. 2K artı 3K eşittir 55 olduğuna göre buradan 5K eşittir 55 ve K değeri 11'e eşit olur. Bize sorduğu A, A eşittir 2 tane K olduğuna göre A'nın değeri 22'ye eşit olur. İki tane eşitlik verilmiş 2011 YGS sorusu ve bu eşitlikten 3C eksi 2B ifadesinin değerini soruyor.
Birinci ifadede içler dışlar çarpımı yaptığımızda A çarpı A eksi 1 eşittir B çarpı C gelir. İkincide içler dışlar çarpımı yaptığımızda A çarpı A eksi 1 eşittir C eksi 2 ile B artı 3'ü çarpar isek B çarpı C artı 3C eksi 2B eksi 6 şeklinde bulunur. Eşitliğin sol tarafla ikisi de aynı olduğuna göre sağ tarafı da aynı olmak zorundadır. Yani BC eşittir BC artı 3C eksi 2 tane B eksi 6 olacaktır. BC'ler her iki tarafta aynı olduğuna göre birbirini götürür. Buradan 3 tane C eksi 2B eşittir 6 bulunur. Dördüncü orantılı dediğimiz ifade A bölü B eşittir C bölü D ifadesinde D'ye biz ABC sayılarının dördüncü orantılısı diyoruz. Yani şöyle 3, 7, 6 sayılarının dördüncü orantılısı nedir diye sorduklarında 3'ü 7'ye oranlıyoruz. Eşittir 6'yı da x'e oranlıyoruz. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 3x eşittir 6 çarpı 7 olur. 3 ile 6'yı sadeleştirdim. Buradan x eşittir 14 bulunur. 14, 3, 7, 6 sayıların dördüncü orantılısı olur. İki tane eşitlik verilmiş. Buna göre A bölü B oranı kaçtır diyor. Birinci ifadeyi payda eşitleyecek olursak ya da her tarafı B ile çarpacak olursak, ikinci ifadeyi de bütün ifadeleri, bütün terimleri A ile çarparsak karşımıza şu çıkar. A çarpı B artı 3 eşittir 12B olur. İkincide ise A çarpı B artı 3 eşittir 4A olur. Sol taraf eşit. O zaman sağ tarafta birbirine eşit olacak. 12 tane B eşittir 4 tane A ise her iki tarafı 4'e bölersek A 3B'ye eşit olur. A'nın B'ye oranı soruluyor. A yerine 3B yazdık. Bölü B ve sonucumuz kime eşit olacaktır? 3'e eşit olur. Yine iki tane eşitlik verilmiş 2016 yılındaki soruda. Buradan A bölü B oranı soruluyor.
Birinci eşitlikte eğer biz A bölü B artı C bölü B eşittir 3 bölü 2 yazdığımızda bize B bölü C'nin 3 bölü 4 olduğunu vermiş. Oranın her iki tarafını ters çevirirsek, yani C bölü B yazarsak burası da 4 bölü 3'e eşit olur. Yani A bölü B artı 4 bölü 3 eşittir 3 bölü 2 şeklini alır. Buradan A bölü B eşittir 3 bölü 2'den 4 bölü 3'ü çıkarıyoruz. 2 ve 3 ile paydaları eşitlersek karşımıza 9 eksi 8 bölü 6 gelir. Yani 1 bölü 6 olur. A bölü B değerini 1 bölü 6 buluruz. ABC'nin pozitif gerçel sayı olduğunu söylüyor. İki tane eşitlik verilmiş. Bu eşitliklere göre B sayısı kaçtır diyor. Yine birincide içler dışlar çarpımı yaptığımızda A çarpı B artı C çarpı B eşittir B çarpı C artı 2C olur. Buradan B çarpı C'ler her iki tarafta olduğuna göre bunlar birbirini nötrler. A çarpı B eşittir 2C olur. Buradaki eşitlikte A gördüğümüz yere biz B çarpı C yazabiliriz. O zaman A gördüğüm yere şurada B çarpı C yazarsam B çarpı C çarpı B eşittir 2 tane C olur. C'ler yine birbirini sadeleştirir. B kare eşittir 2 olduğuna göre ve ABC'nin de pozitif sayı olduğunu söylüyor. O zaman B sayısı karekök 2'ye eşit olur. Üçlü orantı dediğimiz ABC sayıları sırasıyla DEF sayıları ile orantılı ise örnek verecek olursak şöyle diyelim. A sayısı, B sayısı ve C sayısı sırasıyla 2, 3, 4 sayılarıyla orantılı ise biz bunu hemen A bölü 2 eşittir B bölü 3, o da eşittir C bölü 4 şeklinde yazabiliriz. 3, X ve Y sayıları sırasıyla Z, 4 ve 5 sayıları ile orantılıdır. Buna göre Z çarpı Y artı X ifadesinin değeri kaçtır? Öncelikle bu orantıyı yazıyoruz. 3 sayısı Z ile orantılı, X sayısı 4 ile orantılı, Y sayısı 5 ile orantılı. Birinci denklemde içler dışlar çarpımı yaparsak Z çarpı X eşittir 12 olur.
Birinci ile üçüncü ifade arasında içler dışlar çarpımı yaparsak 15 eşittir z çarpı y şeklinde bulunur. Bize sorduğu ifadeyi açtığımız zaman z çarpı y artı z çarpı x. Yani bize z çarpı y ile z çarpı x'in toplamı soruluyor. Bu da 15 artı 12'den 27'ye eşit olur. A eksi b bölü 4 eşittir 9 bölü a artı b eşittir a kare eksi b kare bölü 3 olduğuna göre a eksi b kaçtır? Birinci oranla ikinci oran arasında içler dışlar çarpımı yaptığımızda a eksi b çarpı a artı b eşittir 36 olur. Buradan a kare eksi b kare eşittir 36 bulunur. Demek ki biz a kare eksi b kare yerine 36 yazmış oluyoruz. Peki bunu yazdığımızda a eksi b bölü 4, 36'yı da 3'e bölersek 12'ye eşit olacaktır. Yine içler dışlar çarpımı yaptığımızda a eksi b 48'e eşit olur. X bölü y eşittir z bölü t eşittir 2 olduğuna göre x artı y bölü 3z çarpı z eksi t bölü x kaçtır? Bir kere buradan x 2 tane y'ye eşittir. Z ise 2 tane t'ye eşittir. X gördüğüm yere 2y yazdığımda 2y artı y şeklinde olur. Z gördüğüm yere 2t yazarsam 6 tane t olur. Z gördüğüm yere 2t yazdım. 2t eksi t oldu. X gördüğüm yere 2y yazdım. Ve buranın 3y bölü 6t çarpı t bölü 2y olduğunu gördük. Y sayıları gider. T sayıları gider. 3 ile 6'yı sadeleştirdiğim zaman aşağıda 2 kalır. Ve buradan sonuç 1 bölü 4'e eşit olur. Bu soru aynı zamanda şöyle de çözülebilir. Buna 2 bölü 1 dersek x'e 2, z'ye 2, t'ye 1, y'ye 1 aldığımızda yine aynı sonucu verecektir. Yerine yazalım. 2 artı 1 bölü 3 tane z dediğimiz 6 olur. Çarpı z dediğimiz 2, t dediğimiz 1 bölü x'in yerine 2 yazıyorum. Eşittir. Buradan 3 bölü 6, 1 bölü 2. Yani şurada yazdığımız ifadenin aynısı geldi. Dolayısıyla cevabımız 1 bölü 4'e eşit olur.
Evet, 3 tane eşitlik verilmiş. Bir de orantı sabiti verilmiş. Orantı sabiti 4'müş. Olduğuna göre A çarpı D çarpı E bölü BCF'nin çarpımı oranı kaçtır diyor. Evet, birinci ifadeyle orantı sabitini aldığımız zaman 3 tane A artı B eşittir 4A olur. Buradan B eşittir A çıkar. Evet, bu birincisi. İkincisi C eksi D bölü D eşittir 4 dediğimizde bunu da şöyle yapalım. C bölü D eksi D bölü D yazarsam eksi 1 olur, eşittir 4 olur. Buradan C bölü D eşittir 5 olur. Üçüncüsü ise E eksi 2F bölü F, o da 4'e eşittir. Buradan E bölü F eksi 2F bölü F'den eksi 2 gelir, eşittir 4 olur. E bölü F buradan 6'ya eşit olur. Bunları buraya taşımış olacağız. A bölü B var. B A'ya eşit olduğuna göre buradan 1 gelir. İkincisi D bölü C. C bölü D 5 ise D bölü C 1 bölü 5'e eşittir. Üçüncüsü ise E bölü F'den bahsediyor. E bölü F de kime eşittir? 6'ya eşit ve buradan cevabımız 6 bölü 5'e eşit olur. Evet arkadaşlar, burada dersimizin sonuna geldik. Oran orantı konusunun birinci videosunu bitirmiş olduk. Herkese çalışmalarında başarılar diliyorum. Bir başka Akademi 4D dersinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.